Göktürk Devleti beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan tarafından kurulmuştur. beş yüz elli iki altı yüz elli sekiz yılları arasında yaşamıştır. Bumin Kağan önderliğinde Avarlara karşı verilen bir mücadelede Ötüken merkez olarak seçilmiştir. Göktürklerde ikili teşkilat vardır. Ve Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devletidir. Bumin Kağan ülkeyi kardeşi İstemi Yabgu ile yönetiyor. İstemi Yabgu İpek yolunu hakimiyeti için önce Akunlara karşı e, Sasanilere işbirliği yaparak Akunları kaldırdıktan daha sonra ise Sasanilere karşı Bizanslarla işbirliği yapmıştır. Bu dönemde ilk defa Bizans'a bir elçilik göndermiştir. Göktürk Devleti beş yüz seksen iki yılında ikiye ayrılmış. altı yüz otuz e, yılında Batı, altı yüz elli sekiz yılında Doğu yönünden Çinliler işgal etmiştir. Bu elli yıllık esaretten sonra e, Kutluk yani İlteriş Kağan e, Türkleri kurtarmıştır. Dağınık halde yaşayan Türkler, bu devlette devletin amacı dağınık halde yaşayan Türklerin bir arada toplanmasıdır. Göktürklerin en e, parlak dönemi Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk dönemidir. E, Göktürklerin kendilerine has otuz sekiz harften oluşan Göktürk alfabesi vardır. Orhun abideleri ve e, Bilge Kağan, Vezir Tonyukuk ve Kültigin adına dikilmiştir. Orhun abidelerinin adı da Orhun Nehri'nden gelir. Orhun abidelerini e, Yollu Tigin yazmıştır. E, okuyan ise e, bin sekiz yüz doksan üçte, doksan üçte e, Danimarkalı Türkolog Wilhelm Thomas'ın e, okumuştur. Çince ve Köktürkçedir. E, bu şeyde Çinlilerin Türkleri yıkmasını, devlet sorumluluklarını, e, e, halkın sorumluluklarını anlatan bir kitabıdır. Türkler için e, çok önemlidir. Çünkü ilk yazılı kitabedir. Orhun abideleri Türkler için çok önemlidir. E, Göktürklere özel otuz sekiz harften oluşan e, Göktürk e, alfabesiyle yazılmıştır. Yollu Tigin yazmıştır.